Expo 2023 projesi içerisinde yer alan ve 70 dönümlük alan genişliğiyle Avrupa'nın en büyük havuzu olan Kristal Lagün'e sular dökülmeye başlandı. Yaklaşık 45 günlük bir sürenin ardından tamamen dolacak olan lagün, masmavi görüntüsüyle ziyaretçilerini büyüleyecek. Havuzun dolum aşamasında basın mensuplarıyla bir araya gelen 12 Şubat Belediye Başkanı Hanefi Mahçiçek, Kahramanmaraş için çok önemli olan ve Kahramanmaraş'ımızı bir marka kent haline dönüştürecek olan Expo projemizin çok önemli projelerinden birini bugün devreye aldık dedi.
Kahramanmaraş için çok önemli olan ve Kahramanmaraş'ımızı bir marka kent şehir haline getirecek, dönüştürecek olan Expo projemizin çok önemli projelerinden birini bugün devreye aldık, hizmete aldık diyelim. Gerçekten de Expo projemizin çok önemli ayaklarından bir tanesi Kristal Lagün projesi. Yaklaşık 70 bin metrekare büyüklüğünde devasa bir lagün, yani iç deniz, iç havuz. Bugün itibariyle bu iç denize, iç havuza su tutmaya başladık. Yaklaşık 45 gün sürecek buranın dolumu. Öncelikle elle bir kimyasal arıtma yapacağız. Sonra belli bir düzeye geldikten sonra otomatik arıtma sistemimiz devreye girecek ve bu 70 dönümlük devasa alan havuz, lagün masmavi olarak Kahramanmaraş'ımızın, Türkiye'mizin inşallah gösterimine sunulacak. Gerçekten bugün bizler için çok mutlu bir gün. Kahramanmaraş'ımızın artık değişimine, dönüşümüne gerçekten çok önemli katkıda bulunacak. Kahramanmaraş'ımızın bir marka kent haline gelmesinde önemli bir faktör olacak. Havuzumuzu bugün itibariyle dediğim gibi devreye, hizmete aldık. İnşallah yakın bir zamanda su tam olarak dolduğunda, masmavi hale geldiğinde tekrar bir de buluşuruz, burada buluşur, bu güzelliği hep beraber görürüz.
Manşet, gerçek çok net.